Parfüm.
Aliçom.
Yamaç. Hoş geldin lütfen.
Hoş bulduk Aliçom, hoş. Oo. Takibe devam ha.
Takibe devam.
Var mı yeni bir şey?
Yok, yok. Ama bakıyorum, bakıyorum. Bulacağım, bulacağım.
Oh sıcak sıcak. Ellerine sağlık Aliçom.
Hı, sıcak sıcak.
Ellerine sağlık.
Ellerine sağlık.
Aliçom sen şimdi bunları araştırıyorsun ya. Ne bulursan kâr bizim için.
Tamam, ne bulursak ya. Şekersiz.
Hı hı.
Ha, ama buyurun lütfen, buyurun, oturun lütfen.
Tamam ben buyurayım lütfen ama sen de buyur lütfen.
Tamam.
Ee Aliçom, bana söylemek istediğin bir şey var mı? Hazır kimseler yokken, biz baş başa kalmışken. Yok mu? Mesela hani geçen gün Cumali abimi gezmeye çıkarmışsın ya. Denize karşı çay içmişsiniz.
İçmedik. O gün çay içmedik. Biz denize karşı gitmedik, denize gitmedik. Cumali Bey öyle dedi. Neden dedi anlamadım. Ama yanlış, yanlış, yanlış.
Nereye gittiniz peki?
Hı.
Anneye gittik.
Anneye.
Anneye.
Peki sen mi götürdün Cumali Bey'i oraya?
Evet, ben götürdüm.
Neden?
Yardım için. Yamaç, Yamaç'a yardım.
Sena ya. Bak seni bile yoldan çıkarmış Aliço'm, görüyor musun?
Sena mı?
Hı. Sena istemedi mi bana yardım etmeyi? Ee, kim peki?
Selim.
Selim. Sana mı geldi?
Bana geldi, bana geldi.
Of.
Kızdın sen, kızdın. Özür dilerim lütfen. Ama Yamaç dedi, Yamaç dedi, Yamaç'a yardım dedi, bana öyle dedi.
Kızmadım Aliço'm, kızmadım, merak etme. Ben sadece bir daha böyle bir şey olursa, senden bir şey isterse bana söylemeden hareket etme. Olur mu?
Selim kötü mü? Kötü değil, Selim kötü değil. Selim üzgün.
Tamam, sen düşünme bunları. Ee, dediğimi yap yeter. Hadi. Ben kalkıyorum. Takibe devam. Bir şey olursa benden saklamak yok. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Alo. Abi duymamışım ya. Ne oldu? Nereye? E ne var ki orada? Tamam tamam geliyorum tamam.
Ne biçim? Oo. Bebek. Bebek.